Arkadaşlar bu aracımızın zaten videosu gelmişti. Ee, bu aracın söyledim, baskı balatası, rulman, onun dışında volant falan değişti. Silecekler değişti, arka silecek değişti, gere yağ kaçakları yapıldı. Ama bu videomda çekmek istediğim nokta aracımızın kapı ayarları da yapılacak. Kapı ayarları derken bazı gıcırtılar var. Onları nasıl kesebiliriz? Bu videomda sizlere onları anlatmaya çalışacağım. Elimde bir adet V D kırk dediğimiz arkadaşlar pas sökücü. Yani şöyle okuyalım özelliklerini. Gıcırtıları susturur, nemi uzaklaştırır, temizler ve korur, paslanmış bağlantıları çözer, sıkışmış mekanizmaları çalıştırır şeklinde. Yani genel bir temizlik spreyi diyebiliriz. İlla bu olacak diye de bir kaide yok. Sizin yapabileceğiniz, ben yapacağım. Biraz onun ayarı da yapacağım ama sizin yapabilmeniz için gösteriyorum. İlla bu olmayabilir. Herhangi bir pas sökücü de olabilir arkadaşlar. Bunu e, alıyorsunuz. Kapınızın belli noktaları vardır. Şimdi öyle göstereyim. Mesela oynayan yerler, menteşe yerleri. Bura görmüş olduğunuz gibi. Tabi buralar biraz batabilir. Batacağı için önceden önlem almanıza gerek olabilir. Ama diyorsanız ki sıktıktan sonra sıkıntı yok, kurur. Öyle yıkarım, temizlerim. Ben şu an direkt e, spreyleme işlemine geçeceğim. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Kapımızda herhangi bir ses var mı? Direkt yapmayayım hatta. Bu kapımızda pek fazla bir ses yok ama en azından yumuşaması için de yapılabilecek bir bakım diyebiliriz. Hemen onlara geçiyorum. Bir elimde sprey, bir elimde kamera, bakalım nasıl olacak. Sprey görmüş olduğunuz gibi menteşeye böyle ek yerlerine, pimin geçtiği yere iyice boşaltabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, kapının içine doğru iyice yağlıyorum. Şöyle. Burada da bir menteşe var. Beyaz menteşeyi görüyorsunuz. Zaten kirlenmiş buralar, hep böyle bir bakım ister. Aracınızı yıkatmanız sizin için faydalı olacaktır. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra sıktık, gerçekleştirdik, gördünüz. Bu işlemi yaptıktan sonra zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi kapıyı alış kapıyı alıştırma dediğimiz şöyle yumuşaması için. Son olarak da şöyle bir yere sıkacağım. Merkeze, kilit merkezine görüyorsunuz. Kilidimizin merkezine de sıktıktan sonra arkadaşlar kapımızı kapatıyoruz. Daha yumuşak olduğunu hissedeceğiz.
Şöyle yumuşak bir şekilde bakın. Kapanışı gördünüz. Bunu diğer kapılar için de tekrarlıyorum. Diğerlerine bir bakalım ses var mı? Daha sonra videoyu bitiririm. Bakalım bunda bir ses var mı? Ama ağır bu kapı. Bu kapı diğerlerine göre biraz ağır. Bu bunun için işe yarayacaktır. Sol ön kapıda genelde gıcırtılar oluyor. Sağ ön kapıya bakalım. Bu kapımız da ağır belli. Bakın. Duydunuz mu arkadaşlar? Bu sesleri kesmeye çalışıyoruz yani daha doğrusu. Bir de bu kapı düşük. Bakın. Şuraya dikkatli bakarsanız. Güneş geliyor da. Bu kapı gör bak. Şuraya dikkatli bakın, düşecek açtığım zaman. Bu kapı da düşük. Hemen yağlama işlemlerine geçiyorum. Bu videomuzda bu kadar. Sesi gördünüz. Kapılarımızı nasıl bakımını yapacağız? Bunları anlatmaya çalıştım kısacası. Umarım yararlı bir video olmuştur. Şimdilik görüşürüz.